Selam arkadaşlar. Bugün Ark Survival Evolved Part 2 oynuyoruz. Öbürkü bölümde evet bu yüksek seviye 175 seviye, yani vahşi olduğuna 175 seviyelik Parasaurus evcilleştirdik. Evet. Sopayla bu güzelliğin kafasına vurdum. Sopam 3 kez kırıldı. Evet. Çok ayıp yaptı ama. Neyse. En azından evcilleştirdik. Şimdi eğrini yapma zamanı. Bir dakika. Hasarı kaçtı bunun? Valla bir Parasaurus'un 500 <laughs> fiziksel hasarı olacağını hiç düşünmezdim doğrusu. Neyse. Sesi biraz arttırayım. Okey. Şimdi ne lazım? Odun ile deri. Vallahi şu an deri açısından çok fakiriz. O yüzden şuradaki Parasaurus'u katletmekten çekinmeyeceğim. Gel bakalım buraya. Evet, 20 seviye. Tamam, böyle rahat duracaksın işte. Hadi bakalım. Hadi 80. Hadi be. Bir dakika, 80 dediğimiz yok. Yok. Aga be. Neyse, daha çok kasarız. Sen gelme, sen gelme. Bir dakika, sen bekle en iyisi. Sen burada bekle canım. Ben şimdi biraz türünden avlamalıyım desem biraz ayıp olur. Neyse. Şimdi şöyle güzelce oturan, benim için bekleyen bir dodo olsa ne güzel olur. Siz de umardınız. Bu arada videolarda sesim çıkıyor mu bilmiyorum. Öbürkü videoda sesim çıktı. Ama bunda ses biraz kısık olduğu için çıkıyor mu bilmiyorum. Bir arttırayım.
Okey. Bu iyi. Bir drop geldi, onu alacağım. Belki içinden bedava deri çıkar. 15 seviye değil miyim ben? Ben kaç seviyeyim? 9 seviyeymişim. Dün şunlardan görmüştüm. Bunlar ne işe yarıyorsa artık. Yok ya, bunu öldürmeyeyim. Güzel. Ha, seviye atladık. 8 dedi mi? Aa, üretebiliyoruz. Okey. Hareket hızına verdim. Bize şimdilik narkotik lazım diye. Oo. Okey, bu sefer okçu oluyoruz. Oh, sonunda binebileceğim bir hayvan var. Yüksek seviyeli. Valla Ark Mobile'de dinozor evcilleştirmek sandığınızdan zordu. Allah! Lan böceklerden korkarım. <laughs> Böceklerden korkarım. Lan <laughs> korktum lan, yine de işe yarar. Gelin buraya. Valla bunlar da sağlammış. Bunlardan sanırım petrol çıkıyor. Kitin ve petrol. Siyah inci. Siyah inci ilerideki zamanlarda bize lazım olacak. 15 seviye. Vallahi hiç de fena değil ama gerek değil. Ulan tek neydi? <laughs> Konuşmayı unuttum. Neydi? Ark Mobile'de yani eski halinde neydi? O neydi? La açlıktan ölüyormuşum. Ye ye. Ark Mobile'de tek hayvanlar olmadığı için üzgündüm. Çünkü bilgisayarımdan oynayamıyordum. Ama bu sürümü yaptılar ve artık bilgisayarda olan her şey burada var. Artık bosslar da var.
Ben mi seviye atladım? Evet, ben seviye atlamışım. Valla bunlardan da sağlam kitin çıkıyor. Bunun bir tanesi 2 kilogram. Ağırlığa verdim. Lan bunun bir tanesi 2 kilogramsa yok artık. Tahta evi yapsak mı şimdiden? Hiç de emin değilim. Ya şu anlık saman ev yapalım. Evet, şu anlık saman ev yapalım. Bakalım bu loot kasmada nasılmış? Ha, aslında fena saman kasıyor. Hayvanımız seviye atlamış. Cana verelim. 1800. Vallahi bu kadar yüksek canlı bir Parasaurus görmemiştim hayatımda. Söyleyeyim size. Bu kadar yüksek kilogram taşıyan da görmemiştim. Ya, alalım şu odunları. Doğrusu kendimiz kasarız yani. Ama bununla da narko falan kasılır. Oo. Evet, bununla fena narko kasılır. Şimdi yeterince saman ile odunumuz var. Lif toplamalıyız. Bu arada hasat miktarı neydi? Bir olduğunun kanıtı. Şimdi biz kaç tane saman temel yapabiliyoruz? Oo! Vallahi 9 tane yeter. Büyük bir ev yaparız böyle. Ama şimdilik 4 mü olsun? 9 olsun hadi. Dermişim. Ya 4 olsun ne olacak ya, o kadar büyük eve ihtiyacımız yok. Şimdi hadi. Lan hani şöyle bir dünyan olur ya. Şöyle orta zorlukta kurmuşsundur. Ondan sonra rahat yapmışsındır. Ya o zaman eskiden vardı. Ondan sonra saman ev yapmışsındır. Ondan sonra şöyle birkaç ay geçmiştir. Dünyan çok uzun. Ve o eve yeniden geliyorsun. Vallahi o hissi yaşayanlar çok var. Neydi? Evimi şuraya yapmıştım arkadaşlar. Şuraya yapmıştım. Spinom'la gelmiştim, gezmiştim şöyle. Ya çok güzeldi o zamanlar ya.
Neyse biz şimdi evimizi kuralım. Şuraya. Tamam. Şimdi boom. Evimiz bitecek. Şu tarafa yapalım. Kapılar neyse böyle olup duruyor. Neyse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane duvar. Kaç tane üretebiliyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 7 tane kurduk. Vallahi evimizi de hızlı yapıyoruz. Ve kolayca yapıyoruz. Hazır yani. O da çok iyi. Lan yavaş. Aa, bunu geri almalıyım. Yani ben neydi şey nasıl kapatılır bilmiyorum doğrusu. Neydi? İki kere bastığında yumruk atıyorsun ya. Onu bilenler yoruma yazsın yine de. Yani beni görmezden gelmesinler. Ya o. Dur ben bir ayarlara bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar pek de umursamıyorum doğrusu. Yani pek de umursamıyorum artık. Olsun. Neyse biz şimdi evimizin tavanlarını yapalım. Ondan sonra bitti. Ha, iki tane yapabiliyormuşuz. Eksik olan lif. Vallahi nasıl o kadar lifimiz olduysa tüm bunları yaptıktan sonra.
Of, yeni bir hayvan evcilleştirmeyi düşünüyorum. Hani Raptor gibi. Raptor'u başka bir bölüm evcilleştireceğim. Cidden başka bir bölüm evcilleştirmek istiyorum. Tabii bu bölümü neydi? Tabii bu partı YouTube'a attıktan sonra hemen bir tane daha bölüm yapacağım. Sizin için uğraşıyorum arkadaşlar. O yüzden lütfen bana destek olmak için abone ve like atabilirsiniz. Umarım. Aa, şimdi evimizin çatıları bitti. Ve boom, bam, bam, bam and bam. Tam oldu. Evet, yapacağımız en klasik ev bu. İlk başta. Hoş bir ev. Şimdi içindekilerini yapacağız. Kamp ateşi. Ne yazık ki taş toplamamız gerek. Neyse. Boom. Yatak da yapalım. Ya derim kalmadı ya. Yani. Şuraya biraz odun atalım. Akşam olacak. Hemen şöyle bir hayvan katledelim. Ay, katletmek derken. <laughs> Neyse, boş verin. Bu taraflarda. Nerede hani düşman? Neyse, boş ver. Dilimiz olmadığı için.
İşte pro buna denir. Eski bir Ark OG'siyim, söyleyeyim size. Oo, şimdi akşam oluyor. Koş. 261 seviye. Oha. 511 fiziksel hasar. Vallahi böyle bir Parasaurus görmedim. Neyse arkadaşlar, ben yatağı yaparım. Görüşürüz. Her zamanki gibi saçma bir kapatma. Saçma bir kapanma. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizin için çok uğraşmaya çalışıyorum. Yakında videolarımı editlemeye başlayacağım. O zaman işim bitti. Neyse, akşam olmadan videoyu kapatayım. Umarım beğenirsiniz ve abone olursunuz. Hadi görüşürüz.